Ne yapıyorsun sen orada ya?
Şey,
Köpeklerin sesi geliyor da.
Tapmakta taşıyorum ya.
He.
Ne böyle ağacı açacağım böyle. Ama ağacı açacağım bir kalacak.
Ağaca ağaca zarar verme sonra.
Tamam alacağım. Ya onu vuracağım.
Bur
Bir de bunu vuracağım hadi.
Aa burada nane varmış da.
Tamam.
Bak. Nane var burada. Nane. Toplayalım mı?
Olsun.
Sen ne yapacaksın? Hayır, ağaca taş atma ama.
Aha. Oo.
Ağaca taş atma.
Hmm.
Aa, nar varmış burada, nar.
Ben açayım bir. Açayım bir. Aa, anne.
Nar varmış. Beraber gidip nar toplayalım mı?
Hı hı.
Hmm.
Toplayalım.
Nereden gidelim oraya? Gel ileriden gidelim o zaman. Hadi gel bu tarafa gel.
Abi gidelim.
Hadi burada narlar gel.
Hadi diş gidiyoruz. Siz merak etmeyin.
Evet, biz nar toplayacağız, gel.
Bu ev.
Sen narları gördün mü? Aa, aşağıdalar narlar. Cihangir. Sen burada top, sen burada dur, ben gidip alayım geleyim mi? Ha? Sen bu çardağın altında dur, tamam mı? Burada dur, ben gelip al, gidip alacağım hemen. Tamam mı oğlum? Cihangir, gel yanıma. Toprak mı girdi? Ben sana nar alıp geleyim mi? Tamam. Buldum. Al bakalım. <laughs> Sen bu ayakkabını hale getirdin. Yaramaz çocuk.
Ateş. Allah Allah Allah.
Sen toprakla oynuyorsun.
Hay hay hay.
Anladım ben seni. Al narları al.
Hay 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 hay.
Al bunları da göm.
Bum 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 bum.
Al.
Bekle.
Yiyecek, yiyecek misin?
Yiyeceğim.
Çıkartayım içine.
Çıkart.
Ve bir tane içine.
Bir tane saklanın mı bunlarla?
Sakla bakalım onu.
Sak nasılmış? Saklanın bir.
Oo, Cihangir içi çok güzel çıktı bak hele. Cihangir bakar mısın? Al, al ye.
Toprak. Topları koy.
Al hadi. Kış narıymış bu, al. Elin topraklı olsun, bir şey olmaz.
Çok bir şey olmaz bir
Hmm. Çok lezzetliymiş ha. Değil mi?
Yani çok cam ama. Bir yerden çıkartayım bunu.
Ben çok beğendim. Sen beğendin mi?
Ama toprak bir şey oldu. Ama bunu toprak bir şey oldu.
Tamam. Düşeni yeme. Al bunu ye. Bu çok güzel olmuş bak hele. Al. Nasıl narmış bu ya? Ver onu da ben yiyeyim. Bak içi nasılmış. Kıpkırmızı. Hmm. Çok lezzetli ya.
Ku.
Hı.
Ku.
Kum mu olmuş? Toprak. Kum mu olmuş?
Bakın burada en tepeye çıktık.
En tepeye mi çıktık biz? Hmm.
Hı?
Ne? En tepe. Bu çardağı sen biliyor musun? Yaz tatilinde gelirsin buraya, tamam? Olur mu? Kuşlar nerede kuşlar? Burada bir kartal vardı az önce. Nereye gitti o kartal acaba? Hmm.
Hatun nerede?
Bilmiyorum. Biz gidelim mi artık?
Havuç. Hadi gidelim.
Tamam.
Bir, bir araç üstüne gidelim.